Yabancılaşma. Davaya, düşünceye, hizmet felsefesine yabancılaşma. Kitapların içinde bulunsanız bile yetmez yani. Çünkü bizim aksiyonumuz fikrimizi belirler, fikrin önündedir. Aksiyonumuza göre realize edilir. Öbürü düşünce, tasarı filan, plan, proje tatbik edilir veya edilmez, hayallerini yaşarsın. Ütopik insanlar gibi. Bazıları yirmi beş sene evvel yine bu daire, bu evlerimize kalıyorlardı yirmi sene evvel belki. Yine nur okuyorlardı, yine hizmetin içinde kendilerini zannediyorlardı. Fakat Allah'ın bugünkü ihsanlarını görmeleri mümkün değildi. Ve bunlardan çoğu bir inkisarla, bir ümitsizlikle belki yeni arayışlar içine bile girmişti. Ve on beş sene sonra Cenab-ı Hakk'ın biz vade vefada sadık davranırsak bu işi nereye götürdüğünü o eski aptallar bugünden kestirmeleri mümkün değildir. Belki halihazırdaki duruma karşı bile yine bir ülfetle, bir ünsiyetle bir soğuma olacak onlarda. Yine anka gönüllerinde yeni arayışlara girecek ve yine kendi yalnızlıklarının esiri, mahpusu kalacaklar. Evet, anlayamayacaklar. Çünkü işin içinde değiller. Düğüne, derneğe gidiyor gibi kenardan iştirak ediyor, uzaktan bakıyor, onunla teselli olmaya çalışıyorlar. O armoninin içine girip onda bir rükün olma asıl mesele. Karışma. Benliğini bir buz parçası gibi o deryanın içine, o nehirin içine, o gölün içine atma, eritme, deryaya sahip olma. Böylece damla iken derya, zerre iken kainatlar, hiç ender, hiç iken Allah'ın matmah nazarı olma.